Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış hikayeleri seslendiriyoruz. Hadi gelin bugünkü hikayemize geçelim. Merhaba Hakan abi. Benim de hikayemi yayınlarsanız sevinirim. Öncelikle size kendimden bahsedeyim. Benim adım Açelya. yirmi beş yaşındayım. Benim annem de babam da doktor. Bir evin tek kızıyım. Bu yüzden annem babam ben ne istersem bu zamana kadar hep yaptılar. Hiçbir zaman para sorunu çekmedim. Fakat hiçbir zaman da parayla alınmayacak bir eksiğim vardı. Daha küçük yaşlarda bunun ne olduğunu hissedememiştim. Fakat yaşım ilerledikçe ben de eksik olanın ne olduğunu anladım. Liseyi bitirdikten sonra özel bir üniversiteye başladım. Aslında okumak bana göre değildi. Çok sıkıcıydı. Zaten gittiğim okuldaki herkes, hemen hemen herkes aynı fikirdeydi. Fakat annem ve babam, annem ve babam için okumak çok önemliydi. Annem ve babam ikisi de aşırı disiplinli ve çok çalışkan insanlardı. Benim annem gerçekten çok güzel bir kadın. Doktor olmasa mankenlik ajansına katılsaydı şu an Türkiye'nin tanınmış mankenlerinden biri olurdu. Fakat annem dudağına ruj bile sürmez. Annemin hayat anlayışında dış görünüş önemli değildir. Önemli olan disiplinli ve çalışkan olmaktır. İşte bu yüzden biz annemle her zaman çatışırız. Babam ise annemden daha da beter. Siz düşünün, beni bile planlayarak olması gereken zamanda dünyaya getirmişler. Getirmişler ama babam beni bir kerecik kucağına alıp sevmedi. Annem de aynı şekilde daha okuma yazma öğrenmeden piyano kursları, balelere yolladı. Annemle babam bir süre sonra evde durmamaya başladı. Sürekli seminerler, eğitimler derken anne ve babamı evde görmüyordum. Bakıcılarla büyüdüm. Belli bir yaşa gelince de neredeyse beni hiç umursamamaya başladılar. Tek umursadıkları şey, param bitti mi kızım, şu sınavın sonucu ne oldu kızım? Derken üniversite bitti. Uluslararası ilişkiler mezunu olmuştum. Zorla da olsa. İstanbul'da ihracat ve ithalat yapan bir firmada iyi bir maaşla işe başlamıştım tabii.
Bir hafta sonu üniversiteden arkadaşlarım buluşma düzenlediler. Çok eğlenceli bir gece geçirdik. Restoran çıkışı biri hadi sahilde biraz yürüyelim dedi. Kızlı erkekli karışık grup olarak yürümeye başladık. Grubun içinden Gürkan, "Aa bakın midyeci" dedi. Aysun da şekerim bu nasıl midyeci dedi. Davut heykeli gibi kızlar, benim dibim düştü. Baksanıza adama deyince hepimiz gülüşmeye başladık. Bu Gürkan'ın tabii hiç hoşuna gitmedi. Çünkü Aysun'dan okuldan beri hoşlanıyordu. Midyecinin önünde durunca bir baktım ki hakikaten Aysun haklıydı. Midyeci değil, film artisti gibiydi. Çok yakışıklı bir çocuktu. Ayrıca spor salonunda bayağı zaman harcadığı her halinden belliydi. Gürkan alaycı bir tavırla "N'aber midyeci" dedi. Adam hiç bozuntuya vermeden "Sağ olun efendim, iyi akşamlar, midyelerim çok taze, denemek istemez misiniz" dedi. Hadi aç bakalım dedi Gürkan. Midyeci hepimize midye açmaya başladı. Çocuğu yakından incelemeye başladım. Hem çok yakışıklı hem de çok efendiydi. Gruptakiler çok güzel deyince Gürkan midye kabuklarını midyecinin yüzüne fırlattı. Gruptakiler tabii bu harekete gülmeye başladı. Ardından Gürkan, sen bize bayat midye vermeye utanmıyor musun dedi. Adam bozulmuştu. Beyefendi, midyelerimiz taze dedi. Bakın herkes ne kadar beğendi. Lütfen bu şekilde davranmayın dedi. Nasıl davranacağımı sana mı soracağım ezik dedi. Gürkan midyeci hiç sesini çıkarmadı. Gruptaki diğer erkekler tamam Gürkan abartma artık yeter dedi. Gürkan hala durmuyordu. Midyeci sakinleştirmek için tamam beyefendi, beğenmediyseniz sizden ücret almayalım. Benim ikramım olsun dedi. Gürkan bu lafın üzerine iyice delirerek sen kimsin aç köpek? Bir de bizden afiyet olsun diyorsun. Para almayacakmış diyerek midyecinin tezgahına tekme vurdu. Midyeci Gürkan'ı tuttuğu gibi havaya kaldırıp fırlattı. Gürkan da karşılık vermeye kalkınca bizim midyeci Gürkan'ı öyle bir dövdü ki yanımızdaki dört erkek ayıramadı. Ayırmaya çalışanları da dövdü. Tabii midyecinin de yüzü gözü kan içinde kaldı derken biz karakolluk olduk.
Karakolda polis midyeciye yüklenmeye başladı. Adam hırsından ağlamaya başladı. Ben bir şey yapmadım. Benim bu geceki bütün rızkımı tekmeyle devirince dayanamadım diye kendini savunmaya başladı. Gerçekten de adam haklıydı. Çok alttan aldı. Ama Gürkan abartmıştı. Araya biz girdik. Bu olay duyulmasın, burada kapatalım diye Gürkan'a baskı yapınca Gürkan ve diğerleri şikayetinden vazgeçti. Polisler midyeciyle midyeciye şikayetçi misin diye sormadılar bile. Karakoldan çıkarken midyeci karakolun önündeki kırılmış midye tezgahını toplamaya çalışıyor. Bir yandan da gözyaşları süzülüp duruyordu. O manzarayı hiç unutamadım. İki gün sonra yine aynı yere gittim. Oradaydı. Tezgaha yaklaşıp midye alacağım dedim. Yüzündeki morluklar hala geçmemişti. Beni tanıdı ama hiç konuşmadan midyeleri uzattı. Yüzüne bakarak sizden çok özür dilerim. O akşam biz hatalıydık dedim. Müsaade edin, zararınız neyse ben karşılamak istiyorum. Gerek yok hanımefendi. Sizi eğlendirebildiysek ne mutlu bize dedi. Lütfen böyle konuşmayın. Gerçekten çok üzüldüm. Bu hatayı şahsım adına telafi etmek istiyorum dedim. Ben bir kadından para alacak birine benziyor muyum? Teşekkür ederim nezaketiniz için ama gerçekten sizden bir şey istemiyorum dedi. Biraz yanınıza oturabilir, oturabilir miyim dedim. Sessizce bir süre oturduk. Sonra küçük küçük muhabbete başladık. Ardından birkaç akşam daha yanına uğradım. Derken bizim aramızda bir ilişki başladı. İlk başlarda ben de nasıl olduğunu anlamadım ama bir şekilde oldu. Tabii ailem durumu öğrenince küplere bindi hemen. Ayrılacaksınız dediler. Ama ben deli gibi aşık olmuştum. İlk başlarda aileme ayrıldım dedim. Çünkü aşırı baskı yapıyorlardı. Fakat ayrılmadığımı öğrendiklerinde ailem benimle iletişimi kesti. Ben de bu böyle olmayacak diyerek evlenmeye karar verdim. Gizlice nikah yaptık. Tabii ailem bu durumu öğrenince kabul etmediler. Ortalık karıştı. En sonunda beni evlatlıktan reddettiler. Biraz param vardı. Eşim ile birlikte Ege'nin turistik bir kasabasına yerleştik. Ve orada beraber midye işi yapmaya başladık. Fakat işler hiç umduğumuz gibi gitmedi. Bir süre sonra kenardaki para bitti. Ev kirasını ödeyemeyecek duruma geldik. Bir gün kapı çalındı. Eve gelen ev sahibiydi.
Üç aydır kirayı ödeyemediğimizden bahsettim. Anlatmaya çalıştım ama adam anlamıyordu. Sonra birden sulanmaya başladı. İstersen ödeşebiliriz dedi. Nasıl yani dediğimde, anlarsın işte genç güzel kadınsın deyince salondaki vazoyu aldığım gibi adamın kafasına vurdum. Yarılmış kafasıyla evden nasıl kaçacağını şaşırdı. Ama o gün ilk kez parasızlığın ne olduğunu anladım. Evet değerli dinleyenler, e, bugünkü itirafımızın da sonuna geldik. E, farklı bir itiraftı. Bu itirafı gönderen hanımefendiye itiraflarını gönderdiği için çok teşekkür ederiz. Eğer siz de videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve ayrıca videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki yaşanmış itiraf ve hikayede buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bütün güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın.